Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size güzel bir magnolia tarifi vereceğim. Onun için malzemelerimi sayıyorum. 2 yemek kaşığı dolusu buğday nişastası, 2 yemek kaşığı dolusu un, 1 yumurtanın sarısı, 5 su bardağı süt, 1 su bardağı toz şeker, krema, 1 su bardağından bir parmak eksik krema, vanilya, bebe bisküvisi ve süslemek için çilek. Şimdi arkadaşlar tenceremizin içerisine nişastamızı koyalım. Unumuzu koyalım. Yumurta sarısını koyalım. Toz şeker koyalım. 5 su bardağı süt koyalım. 2, 3, 4, 5. Sütümüzü de koyduk arkadaşlar. Şimdi karıştırma telimizle güzelce karıştıralım. Ocağımızı yakalım. Tenceremizi ocağımızın üzerine koyalım. Kaynayana kadar karıştıralım.
Evet arkadaşlar, pudingimiz kaynamaya başladı. Bu aşamada ben vanilyamı da katıyorum. Bir paket vanilya. Karıştırmaya devam ediyorum. Pürüzsüz bir muhallebi olacak bu. Dibinin tutmamasına gayret gösterin arkadaşlar. Sürekli karıştırın. Pürüzsüz güzel bir muhallebi yapın. Altını biraz kısacağım arkadaşlar. Zaten kaynamaya başladı. Yavaş yavaş pişmesini bekliyorum. Piştikçe katılaşacak. Arkadaşlar 2-3 dakika kaynasın bu şekilde. Siz sürekli karıştırın. Ocağımızı biraz kıstık arkadaşlar. Güzelce kaynıyor. Yine aynı şekilde dibi tutmasın. Dikkatli olalım. Biraz kaynayacak. Kaynadıkça kıvam alacak.
Evet, bu kadar yeterli. Ben ocağımın altını kapatıyorum arkadaşlar. Bu pudingimiz biraz serinledikten sonra krema ilave edip tekrar çırpacağız arkadaşlar. Bunu böyle kenara alalım, soğumaya bırakalım. Evet arkadaşlar, pudingi orada soğumaya devam etsin. Biz bu arada bebe bisküvilerini robottan geçirelim. Evet arkadaşlar, ufalttığımız bisküvilerimizi bir kabın içerisine koyalım. Arkadaşlar bisküvileri robottan geçirdim, ufattım. Bunları kenara koyuyorum. Şimdi çileklerimi önce saplarından ayıklıyorum. Onları güzelce doğruyorum. Eğer büyük çilekse 4'e bölün, küçük çilekse 2'ye bölmeniz yeterli olur. Bunları da tabağımda böyle birleştiriyorum. Evet arkadaşlar, çileklerim de hazır. Şimdi pudingimin biraz daha soğumasını bekliyorum.
Krema koyacağım için arkadaşlar biraz soğuması gerekiyor. Krema yağlı bir ürün olduğu için o zaman bozulur. Pudingin özelliği bozulur. O yüzden biraz serinlemesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, son olarak krema da ekliyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Güzel çırpalım. Kremayla puding iyice bütünleşsin arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi arkadaşlar kuplarımızın içerisine biraz muhallebi koyalım. Diplerine koyalım. Kreması da çok güzel oldu arkadaşlar. Bunu mutlaka sizler yapın. Çocuklarınız çok sevinecektir. Misafirlerinize de ikram edebilirsiniz. Çok güzel görünüyor. Lezzetli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu pudinglerimizin üzerine bisküvi koyalım.
Şimdi çileklerimizi yerleştirelim. Şimdi bu şekilde koyduk arkadaşlar. Yine puding koyacağız arkadaşlar. Bunları da aynı şekilde çileklerimizi koyalım. Yine puding koyalım. Bisküvi koyalım. Buna da bisküvi koyalım.
Evet arkadaşlar, magnolyalarım oldu gördüğünüz gibi. Son olarak bunların üzerini meyveyle süsleyelim. Bir tane muz aldım arkadaşlar. Birer dilim, ikişer dilim üzerine muz koyacağım. Ortasına birer tane de çilek koyacağım. Şunu da şuraya koyayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi magnolyalarım hazır. Çok güzel oldular. Hepsi hem gösteriş bakımından hem de lezzet bakımından muhteşem oldular. Bunu çocuklarınız çok sevecek eminim. Bu güzel sütlü tatlıyı çocuklarınıza yapın, yedirin. Misafirlerinizi ağırlarken yapın. Canınız istediği her zaman yapabilirsiniz. Güvenilir bir tarif. Hepinize şimdiden afiyet olsun. Kanalımı beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim ziline basmayı unutmayın. Hepinize iyi günler dilerim.